Merhaba arkadaşlar. Üçüncü dersimizde yine sizlerle birlikteyiz. Hatırlayacağınız üzere ikinci dersin sonunda sizlere Wow Vocabulary Book kitabının 7. ünitenin etkinliklerini ödev olarak vermiştim. Şimdi bu videoda da, bu dersimizde de yine etkinliklerimizi cevaplayacağız. Ünitemizin daha iyi açıklaması, daha iyi anlaşılabilmesi adına etkinlikleri beraber yapacağız. Wow Vocabulary Book kitabından başlayalım. Okay, one. Read the predictions. Prediction tahmin demekti. Tahmin. Read the predictions, tahminleri oku and categorize them ve onları kategorize et. Positive prediction, olumlu tahminler. Negative prediction, olumsuz tahminler. Olumlu tahminler artı koyalım. Negative prediction, olumsuz tahminler, ona da eksi diyelim. Daha rahat yapabilmemiz için, yani cümleleri uzun uzun yazmamak adına isterseniz cümlelere numara verelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 and 8. Evet, numara verdik. Şimdi tek tek cümleleri okuyalım, inceleyelim ve pozitif mi, negatif mi olduğuna karar verelim. I guess, tahmin ediyorum. You will probably fail. Fail, düşmek demekti. Fail in the exam. Tahmin ediyorum sen sınavdan, yani muhtemelen sen sınavdan düşük not alacaksın. Hani sınavda düşeceğini tahmin ediyorum diyor. Düşeceğini, yani olumsuz bir tahminde bulunuyor. O yüzden one, negative prediction. Birinci cümlemiz olumsuz bir tahmin. Çünkü düşmek, olumsuz, hani düşük not almak olumsuzluk belirtir. I think scientists will find a cure. Cure tedavi demek. Bir tedavi bulacaklar. For cancer. Kanser için, bilim adamlarının kanser için, for için demekti, yazalım. Kanser için bir tedavi bulacağını düşünüyorum. Olumlu bir tahmin mi? Evet, olumlu bir tahmin. O zaman number 2. I think there will be a lot of wars. Ne olacak diyor? Çok fazla savaş. Savaşlar olumsuzluk içerdiği için ben negative prediction diyeceğim. Çok fazla savaş olacağını düşünüyorum. Negative prediction. Number 3 is negative prediction. I think people will beat stress. Beat, yenmek demek. Stress, stres dilimize de geçmiş. İnsanların stresi yeneceğini düşünüyorum. Şimdi olumlu bir şey düşünüyor değil mi? Stresi yeneceklerini düşünüyorum o zaman.
4 is positive prediction. 4 olumlu bir tahmin. I believe, inanıyorum. Technology will make our life easier. Make our life easier. Hayatımızı daha kolay yapacak. Teknolojinin hayatımızı daha kolay yapacağına inanıyorum. Olumlu bir beklenti mi, olumlu bir tahmin mi? Evet, o zaman positive prediction. I think there won't be enough trees. Enough yeterli demekti. There won't be enough trees. Yeterince, yeterli sayıda ağaç olmayacağını düşünüyorum. Bak, olmayacak demiş. O zaman negatif, olumsuz bir tahmin var değil mi? I guess you will have a good career in the future. You will have a good career. Senin iyi bir kariyerin olacağını tahmin ediyorum. Ne zaman? In the future. Gelecekte iyi bir kariyerin olacağını tahmin ediyorum. Olumlu bir tahmin mi? Evet. Good career demiş. İyi bir kariyer. O zaman 7. Positive. I believe life in big cities, büyük şehirlerde yaşam, won't be peaceful. Peaceful ne demekti? Huzurlu. Büyük şehirlerde yaşam huzurlu olmayacağını, büyük şehirlerde yaşamanın huzurlu olmayacağına inanıyorum. Won't be demiş zaten, olmayacağını. O yüzden negative prediction dedim. Evet, match the phrases with the pictures. Resimlerle phrase'leri yani kalıpları eşleştir. Go to university, üniversiteye gitmek. Bakıyorum resimlere. Picture 5. Eat healthy food, sağlıklı yiyecek yemek. Bakıyorum resimlerde. Picture 3, resim 3. B. Okay. Score a point. Score. Skor elde etmekten bahsediyor. Bakıyorum. Picture 9. Train so hard. Sıkı çalışmak, çok çalışmak anlamında. Bakıyorum. Train, antrenman yapmak, çalışmaktı. O yüzden picture 8 is D. Resim 8 D'ye olur. Get bored. Get bored sıkılmak anlamına gelir. Sıkılmak. I'm bored desem de doğru olur ya da I feel bored, I get bored hepsi de sıkılmak anlamına gelir. Sıkılmak dediği için yüz ifadesine bakıyorum. Get bored, E. Put on weight. Put on weight kilo almak.
Hemen bakıyorum resimlere. Put on weight F. 10F, 10 F oldu. Get fresh air. Fresh air, fresh temiz anlamına gelir. Ama burada temiz hani taze anlamına gelir, temiz anlamına gelir. Burada taze olmayacağı için fresh temizdir. Temiz hava almak. Bakıyorum kalan resimlerimden hangisi olur? Picture 1. Tabii ki de 1 olur değil mi arkadaşlar? Become famous, ünlü olmak. Become famous. Baktım, baktım, baktım. Ah, burada. H. Okey. Şuna da yazalım. Ünlü olmak. Fail in the exam, sınavda düşmek, yani düşük not almak anlamında oldu. Win a gold medal. Gold altın demekti. Altın bir madalya kazanmak. Altın madalya kazanmak. Bakıyorum. Madalyaları var. O yüzden J dedim. Bu şekilde eşleştirmelerimi de yapmış oldum. Okay. Circle the correct one. Doğru olanı işaretle. Bakalım. Doğru olanı işaretle demiş. I blah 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 join you. Join katılmak demekti. Katılmak. I like parties. Partileri severim. O zaman katılacağım derim değil mi? I will join you. Sana katılacağım. Partileri severim. There blah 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 be war. War savaş demekti. Savaşlar. Savaşlar. Olacak mı olmayacak mı? Bakalım. We will be happy. Biz mutlu olacağız diyor. Mutlu olacaksak savaşlar olmayacak der değil mi? There won't be wars şeklinde ilerler. He studied a lot. O çok çalıştı. So, bu yüzden böylece he blah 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 passed the exam. Pass the exam, hatta şuraya kalıp halinde yazalım. Sınavı geçmek demekti. O zaman çok çalıştıysa sınavı geçecek derim değil mi? Will kullanırım. Olumlu devam ederim. You blah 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 have a good job. You are very hardworking. You are very hardworking. Hardworking çalışkan demekti.
Sen çok çalışkansın. O zaman iyi bir işin olacak derim, değil mi? İyi bir iş sahibi olacaksın. We blah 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 find green areas. Yeşil alanlar, yeşil alanlar bulmak. Bakalım, people cut down trees. Cut down kesmek anlamına geliyordu. Kesmek. People cut down trees. İnsanlar ağaçları kesiyor. O zaman biz yeşil alanlar bulamayacağız deriz, değil mi? Ağaçlar kesildiği için. The internet blah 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 become more popular. Daha popüler olacak mı diyeceğim, olmayacak mı diyeceğim. Bir sonraki cümleye bakarak karar vereceğim. A lot of people, çok fazla insan, use it. Çok fazla insan onu kullanıyor. O zaman internet popüler olacak diyeceğim, değil mi? Will kullanacağım. I blah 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 go out with my friends. Arkadaşlarımla dışarı çıkacağım ya da çıkmayacağım diyecek. Bakalım, bir sonraki cümleyle karar veriyorduk. I'm too tired. Tired yorgun demekti. Yorgun. Too da çok anlamı verir. Çok, aşırılık anlamı verir. Hani çok yorgunum. Arkadaşlarımla dışarı çıkmayacağım. Çıkmayacağım anlamında won't kullanırım. You blah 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 put on weight. You eat too much. Too much çok fazla. You eat too much. Sen çok fazla yiyorsun. O zaman ne olacak? You will put on weight. Kilo alacaksın. Çok yiyorsun. Kilo alacaksın. You blah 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 go out if. If ne demekti? Eğer. Eğer if you don't eat your meal, eğer sen yemeğini yemezsen, you won't go out. Dışarı çıkamayacaksın. Eğer yemeğini yemezsen dışarı çıkamayacaksın. You will or won't be healthier. Healthier ne demek? Daha sağlıklı. Daha sağlıklı olmak. If you eat vegetables, if eğer demek demiştik. Şuraya anlamını yazmıştık. If you eat vegetables, eğer sebzeler yersen, sebze yersen daha sağlıklı olacaksın deriz, değil mi? Sebze yemek sağlıklı olmamıza işaret eder. Okay. Put the words in order. Şimdi kelimeleri sıraya koy demiş. Bakıyorum, benden bir soru cümlesi oluşturmamı istemiş. Soru işareti var. O zaman soru cümlesi yapacağım. Soru cümlesi yaparken de ne demiştik? Bakıyoruz, will var. Will cümlenin başına gelir demiştik soru cümlelerinde. Will, daha sonra özneyi kullanırım demiştim. Özne arıyorum. You, will you ve fiilin birinci hali demiştik. Kuralımız böyleydi. Will you come With me? Benimle gelecek misin? Benimle gelecek misin şeklinde soru sormuş olduk. İkinci örneğimize bakalım. Nokta koymuş. Demek ki olumlu ya da olumsuz düz bir cümle yapacağım. Olumsuzluk ekim var mı? Yok. O zaman demek ki olumlu bir cümle olacak. Özneye karar vermeliyim. Özne. Bakıyorum. Find bulmak. Will ecek acak anlamına geliyor. Scientist bilim adamları. Aha, buldum. Scientist. Scientist. Bilim adamları. Bak will geliyordu ondan sonra. Yani özneden sonra will. Daha sonra fiilin birinci halini getiriyordum. Find. Bilim adamları bulacak. Bilim adamları neyi bulacak? Life, yaşamı bulacak. On other planets. Bilim adamları diğer gezegenlerde yaşamı bulacak. Okey. Bakıyorum yine soru cümlesi değil, normal bir cümle yapmamızı istemiş. Özneye karar verelim. The weather, hava. The weather will be nasıl olacak? Great. Tomorrow da yarın demekti. O da zaman ifadesi olduğu için cümlenin en sonuna koydum. The weather will be great tomorrow. Hava yarın çok yani iyi olacak. Okay. It's a sentence, yine bir cümle. Olumlu ya da olumsuz bakıyorum. Olumsuzluk eki olmadığı için olumlu, sadece will vermiş. Bakıyoruz. Hemen neye karar vereceğiz? Özneye karar vereceğiz. Do yapmak, housework ev işi, robots robotlar. Heh, buldum. Özne robotlar. Robots will do yapacak. Do ne yapacak? The housework. Robotlar ev işi yapacak. Ne zaman yapacak? In the future. Robotlar gelecekte ev işi yapacaklar. Bakıyorum. My benim, get angry kızmak, me bana, father baba, will ecek acak anlamına geliyordu. With ile demekti. Bakıyorum nasıl özneyi nasıl karar veririm? Father özne, baba özne olacak muhtemelen. Whose father, kimin babası? My father değil mi? My father benim babam. Yani babam. My father will Get angry, kızacak. Get angry with me. Babam bana kızacak anlamında. My father will get angry with me şeklinde söylerim. Okay. Match the predictions with the title. Title, heading, başlık demekti arkadaşlar. Headings yani şunlar çoğul ekim, başlık anlamına geliyordu. Health, sağlık, family, aile, education, eğitim, environment, çevre, career, kariyer, language, dil, wildlife, vahşi yaşam. Şimdi bakalım. Tahminleri eşleştir diyor. Yani tahminleri başlıklarla eşleştireceğiz. Okuyalım. Bire bakalım. You will be a very successful student. You will be a very successful student. Sen çok başarılı bir öğrenci olacaksın. O zaman ne derim? Öğrenci dediği için, başarılı bir öğrenci dediği için eğitimden bahsediyor, değil mi? Education. Gitti. You will be a famous scientist. You will be a famous scientist. Ünlü bir bilim adamı olacaksın. Bak bu da neyden bahsediyor? Sağlık değil, aile değil, environment, çevre değil, career, kariyer. İleride olan, olacak olandan bahsediyor, değil mi? Kariyerinden bahsediyor. Your sister will have health problems. Health problems, sağlık sorunları. Kız kardeşin sağlık sorunları yaşayacak diyor. Health, sağlık problemleri dediği için de yine ben sağlık başlığı altına bunu yazarım. Health. You will learn English, German, French. Learn. You will learn. Öğreneceksin. Ne öğreneceksin? İngilizce, Almanca ve Fransızca diyor. Yani bunların hepsi üçü bir ne? Language değil mi? Dil. O zaman dille ilgili tahminde bulunmuş. Yani language diyeceğim. Language. There will be pollution. Pollution kirlilik demekti. In the world. There will be pollution in the world. Dünyada kirlilik olacak. Bakın dünyada kirlilik dediği için çevresel bir environmental problem, bir çevresel problemden bahsetmiş. Yani environment. You will get married. Get married evlenmek demekti. You will get married and have children. Evleneceksin ve çocukların olacak. Bu da ne? Family, aile değil mi? Family. Robots will help people. Robotlar insanlara yardım edecek.
Ne olur bu da arkadaşlar? Burada eksik yazmışız. Özür diliyorum. Hemen ekliyorum. Technology. Onu almamışız. Pardon. Bir başlığımızı unutmuşuz. Robotlar insanlara yardım edecek derken bu da teknolojik bir tahmin değil mi? Teknoloji. Okay. Pandas and tigers will become extinct. Pandalar ve tigers, tiger, kaplanlar. Pandalar ve kaplanlar ne olacak? Yok olacak. Become extinct, yok olmak. Yok olacak. Bu da vahşi yaşamla alakalı bir tahmin. Wildlife prediction dedik değil mi? Vahşi yaşamla alakalı bir tahmin. O yüzden wildlife yazdık. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Read the text. Metinleri oku. And answer the question. Okay. Ve soruları cevaplandır. Okay. Önce metinleri okuyalım, çevirisini yapalım. Daha sonra sorulara bakalım isterseniz. This week we won't be an easy week for Buğlem. Buğlem için bu hafta Buğlem için kolay bir hafta olmayacak. Won't be, olmayacak. She will have some financial problems. Ne yaşayacakmış? Finansal problemler. Bazı finansal problemleri olacak. And she must be careful about her health. Sağlığı hakkında da, sağlığı konusunda da dikkatli olmalı şeklinde söyledi Buğlem. Sevgi will have a very lucky week. Sevgi'nin çok şanslı bir haftası olacak. She will meet a woman. Bir kadınla tanışacak. And she will make a good job after. Offer. I'm sorry, not after. Özür dilerim. Offer. Offer, teklif. She will make a good job offer. İyi bir iş teklifi alacak. Yani bir kadınla tanışacak ve iyi bir iş teklifi alacak. İyi bir iş teklifi olacak. Okay. Mehmet will have a very tiring but lucky week. Mehmet çok yorucu bir hafta olacak Mehmet için. But lucky week. Hani yorucu ama şanslı bir hafta geçirecek. He will be very successful at work. At work, işte. O işinde çok başarılı olacak. And he will go on a short holiday.
At the end of the week. Ve haftanın sonunda kısa bir tatile gidecek, tatil yapacak diyor. Bakalım Bahar. Bahar will not have a good week. Bahar'ın iyi bir haftası olmayacak, iyi bir hafta geçirmeyecek. Will not demiş. She will have an accident. Accident? Kaza. Bir kaza geçirecek. And break her leg. Leg bacak demekti. Break kırmak. Bir kaza geçirecek ve bacağını kıracak. Okuyalım, sorulara bakalım. Who will have a good job offer? Kim? Who? Kim? Who will have a good job offer? Kim iyi bir iş teklifi alacak? Bakın teklif demiştik. Offer. Kim? Sevgi. Sevgi will have a good job offer. Sevginin iyi bir iş teklifi olacak. Who yine who ile sormuş, kim? Who will have a tiring but lucky week? Kimin yorucu ama şanslı bir haftası olacak? Yorucu ama şanslı. O da buradaydı. Tiring, lucky week demiştik. Who? Mehmet. Mehmet will have a tiring but lucky week. Mehmet'in yorucu ama şanslı bir haftası olacak. Who will break his or her leg? Kim bacağını kıracak? Break leg demiştik. O da buradaydı. Who is he or she? O kim? Bahar. Bahar will break, Bahar olduğu için his demem, her leg. Bahar bacağını kıracak anlamında dedim. Her leg. Bahar olduğu için. Who will meet a woman? Woman. Bak, meet a woman. Kim bir kadınla tanışacak? Neredeydi? She will meet a woman. Bir kadınla tanışacak demişti. Who? Sevgi. Sevgi will meet a woman. Sevgi bir kadınla tanışacak. Who will have problems about money? Money para demekti. Kimin para konusunda problemleri olacak? Financial problems demiştik şurada. Finansal problemleri, yani Bulem. Bulem Will have problems about money. Buğlem'in para konusunda problemleri olacak. Read the text again. Metni tekrar okuyun. And write true or false. Ve doğru yanlış yazın demiş. Bakalım cümleler üzerinden gidelim. Bulmaya çalışalım. Farklı bir kalem alalım. Kırmızıyla çok oynadık çünkü. Bakalım. Sevgi will have a bad week. Bad week. Kötü. Kötü bir hafta. Sevgi için. Sevgi neredeydi? Buradaydı. Bakalım. Sevgi will have a very lucky week. Şanslı bir hafta olacak diyor. Şanslı. Burada kötü demiş. False. Bahar will break her arm. Arm. Kol demekti. Bahar kolunu kıracak. Kol muydu? Hayır. Leg. Bacaktı. O yüzden false. Buğlem will have financial problems. Finansal problemleri olacak Buğlem'in. Evet, buradaydı financial problem. Buğlem demiştik. Doğru. True. Mehmet will go on a holiday at the weekend. At the weekend hafta sonu. Mehmet hafta sonu tatile gidecek. Bakalım öyle miydi Mehmet? Bakıyoruz. He will go on a short holiday at the end of the week. At the end of the week derken haftanın sonunda, yani at the weekend anlamında değil mi? Haftanın sonunda, yani hafta sonu. O zaman true. Buğlem won't have health problems. Buğlem'in sağlık problemleri olmayacak. Bakıyoruz, Buğlem buradaydı. She will have some financial problems and she must be careful about health. Bakın. Burada ne diyor? Sağlığı konusunda dikkatli olmalı. Demek ki sağlık problemleri yaşayacak, olmayacak diyemem. False. Dikkatli olmalı diyorsa demek ki bir sağlık problemi olacak anlamına gelir. Okey. Genellikle sizin yaparken sıkıldığınız, yapmak istemediğiniz bir bölüme geldik arkadaşlar. Yine birlikte bakalım. İsterseniz öncelikle kelimelerin anlamlarından gidelim. Evet, buildings neydi? Bina demekti. Become olmak, yazayım isterseniz bina, inşa. Become olmak demekti. Biraz D gibi oldu ama şöyle belirtelim. Olmak. Careful dikkatli.
Cures, tedaviler. Şuradaki S takısı çoğulluk veriyordu. Pollution, kirlilik demekti. Peaceful, huzurlu. Predict, tahmin etmek demekti. Fail, düşmek. Hani fail in the exam mesela sınavda düşük not almak anlamında düşmek. Beat, yenmek demekti. Beat stress diye karşımıza çıkmıştı. Stresi yenmek anlamında. Discover, keşfetmek. Famous, ünlü. Bir diğer kelime neydi ünlü anlamına gelen? Well known, iyi bilinen, iyi tanınan anlamında. Well known da yazalım hatta buraya. Well known, tanınmış, bilinen anlamına da gelir. Famous da eş anlamlıdır. Tired, yorgun. Believe, inanmak. Disappeared, şimdi appeared görünmekti. Disappeared gözden kaybolmak.